Şimdi Kerem Bey'in ifade ettiği gibi bir önceki festivalle ilgili bir cümle söyleyeceğim sadece. Bu eğlence tarzı benim tarzım değil. Hiçbir zaman da olmadı. Olacağını da zannetmiyorum. O ayrı bir konu. Onun haricinde bunun gerekçeleri kesinlikle açıklanmalıydı. Yorumum odur. Ve bizim burada yani herkes muhalefetin de PR çalışması yapacağı düşünülmeliydi ki yapılıyor sosyal medyayı iyi kullananlar tarafından. Son olarak da şunu söylemek lazım. Kutuplaştığımızı gördük. 15 gün dolayısıyla yasak ya. Benim ilçemde en az 4 ya da 5 biliyorum şükür ve yağmur duası var. Bu belki kimsenin aklına gelmiyor ama bu hafta sonunda en az 20-30 tane yerde köyde yağmur duası var. Ve şükür duaları var.
Evet, bunlar da mı şimdi yasak kapsamında?
Bak şimdi bununla alakalı çok boşluk var. Beni bir gün bu muhtar aradı.
Evet, bu konuda beni arayan çok kişi oldu.
Muhtarla konuştum ben.
Yani biz suç işlemiş mi olacağız diyorlar.
Adam dedi ki tabii 5 tane dedi büyükbaş hayvan devireceğim, ne olacak Hüseyin Bey dedi. Dedim Sayın Vali arayın sorun.